Merhaba, ben F M C Trakya Bölge Satış Sorumlusu Atalay Türel. Sağlık Bakanlığı'nın önderliğinde başlatılan Evde Kal hareketini destekliyor ve evden çalışmaya devam ediyorum. Sizlere ayçiçeğinde geniş yapraklı yabancı ot mücadelesinde kullanılan ürünümüz Granstar Trend doksan'dan bahsedeceğim. Ayçiçeği yetiştiriciliğinde en önemli problemlerden biri de hepimizin bildiği gibi yabancı otlardır. Mücadele edilmediği takdirde ciddi verim ve kalite kaybına neden olmaktadırlar. Geniş yapraklı yabancı ot kontrolü sağlayan Granstar Trend doksan'ı Granstar'a dayanıklı ayçiçeği çeşitlerinde güvenle kullanabilirsiniz. Etkili ve başarılı bir sonuç için Granstar'ı mutlaka yanında verilen Trend doksan ürünümüzle beraber kullanmanız gerekmektedir. F M C olarak hem sizin hem mahsulünüzün sağlığı önceliğimizdir. Bu süreçte aklınıza takılan soruları benimle paylaşabilirsiniz. Sağlıklı yarınlarda görüşmek dileğiyle.